Şimdi Peygamber Efendimizin mucizesi ne? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber, kıyamete kadar peygamberliğinin devam etmesi lazım. Peygamberimizin mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir. Şimdi Kur'an-ı Kerim öyle bir mucize ki, görüyorsunuz sıradan bir şey işte. Şey gibi yani, tıpkı diyelim ki Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'e insan saçı yapmayı şey yapsaydı, öğretseydi hiç kimse onu yapamayacağı için o da bir mucize olurdu. Ama <clears throat> Allahü Teala ona öyle bir mucize vermiş ki o mucizenin gözükmesi için onun hayatta olmasına gerek yok. İşte Salih Aleyhisselam'ın devesi kesildiği zaman artık o görev yerini terk etmiş. Nuh Aleyhisselam da aynı şekilde oldu işte diğer peygamberlerde. Ama bizim peygamberimiz dünya durdukça insanların ona eşhedü diyerek inanması gereken bir peygamberdir. Yani kesin olarak tıpkı Musa Aleyhisselam'ın değneğini yılana döndüğünü görmek gibi, elinin koltuğun altından çıkardığı zaman esmer kişinin elinin parıl parıl bembeyaz olduğunun görülmesi gibi, tekrar koltuğunun altına soktuğu zaman eski haline dönmesi gibi, işte suların kana dönüşmesi, sel baskını, çekirge baskını, ondan sonra kurbağa baskını, kımıl zararlısının baskını falan. Bu tür şeyler, bunlar gibi, hatta bunlardan daha fazla insanı etki eden Kur'an-ı Kerim var. Ve Peygamber Efendimizin hayatta olmasına hiç gerek yok. Dünyanın neresinde insanlar Kur'an-ı Kerim'i okur, anlarlarsa bunu bir insanın yazamayacağını da kesin olarak anlarlar. Ve bunun Allah'ın kitabı olduğunu kesin olarak anlarlar. O zaman bunun getirenin de Allah'ın peygamberi olduğunda şüpheleri olmaz. O zaman da eşhedü diyecek noktaya gelirler. İşte size birkaç kere anlatmıştım. Bir kere daha anlatayım. Bundan belki 20 sene evvel mi, kaç sene olduğunu unuttum. Geçen süreler unutuluyor. Amerika'dan bir kızcağız doktora yapmak üzere gelmişti İstanbul Müftülüğü'ne. Orada ona bir fırsatını bularak Kur'an-ı Kerim'den bazı yerleri okutmuştum. İşte Fatiha suresini okutmuştum.
Sonra Washington'da bir yere öğretim üyesi oldu. Yıllar sonra geldi, dedi ki işte orada ders veriyorum, İslam tarihi dersleri veriyorum. Yok, yanlış söyledim, Washington değil de New York'ta. New York Eyalet Kilisesi dedi, bir karar aldı. Oradaki papazlara 3'er aylık İslam dini konusunda seminer düzenlendi. Ben orada ders veriyorum. Ne anlatıyorsun dedim. Sadece Kur'an anlatıyorum dedi. İnanır mısınız? 3. dersten sonra bütün papazlar inanmaya karar veriyorlar. Yani eşhedü diyecek hale geliyorlar. Bakın orada peygamberimizin olması gerekmiyor. Bunu anlatan kişi de ben Müslümanım dememiştir bugüne kadar. Belki de değil ya da gizli iman taşıyor, onu bilmiyorum. Onu Allah bilir. Ama Allah'ın ayetlerini orada okuduğu zaman o papazlar, ha işte bu demek ki Allah'ın peygamberi diye bir mucize görüyorlar orada. Kıyamete kadar devam edecek olan peygamberin mucizesi bu. Onun için Allahü Teala mesela daha önce de şey yapmıştık, okumuştuk. Bakara suresinin baş tarafında bütün insanlığa meydan okuyor. Evet. Bakara 23. ayette ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina, eğer kulumuza indirdiğimiz bu Kur'an'dan şüpheniz varsa fe'du bi suretin min mislihi, bunun dengi bir sure getirin. Ved'u şuhedâekum min dunillah, Allah'la kendi aranızdaki şahitlerinizi çağırın. Yani o kutsal kişilerinizi de çağırın. Biri bizi görüyor, gözetiyor, her yerde bizi şey yapıyor diye şey yaptığınız var ya, ya da uzmanlarınızı çağırın. Allah'la kendi aranıza koyduğunuz o kutsal kişilerinizi de çağırın. İn kuntum sadikin, haklıysanız bunu yaparsınız. Yapamazlar. Feillem tef'alu, bunu yapamazsanız ki velen tef'alu, asla yapamayacaksınız. Fettekun nâralleti vekûtuhen nâsü vel hicâre. Hala inanmamaya devam ediyorsanız o zaman yakıtı insanlar ve taş olan o cehennem ateşine karşı koruma elbisesi mi yaptırırsınız? Yanmayan elbise mi ne yaptıracaksınız? Yaptırın.